İnanın çok şey istemiyoruz. Sadece güvenle, huzurla, başımıza bir şey gelir mi korkusu duymadan işimizi yapmak istiyoruz. Bugün arkadaşlarımız tanınmamak için devlet hastanelerinin bahçesinde önlüksüz gezmek zorunda kalıyorlar. Kapısında 7/24 çevik kuvvet olan hastaneler biliyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Biz mesleğimizle gurur duyuyoruz. Ancak asgari insani şartlar olmadan işimizi nasıl yapabiliriz?
Ragıp Hocam kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm. Eylemi bitirin diyeceksiniz herhalde. Bizim derdimiz isyan çıkarmak değil müdürüm. Sesimizi duyurmak. Bir de mümkünse ölmeden işimizi yapabilmek.
Haklısınız, anlıyorum, anlıyorum. Biz de size yardımcı olmak için ne yapabiliriz diye düşündük. İlçe emniyetle konuştum.
Hı hı.
Burayı başıboş bırakmayacağız. Devriye ekipleri 7/24 buradalar. Merak etmeyin.